Merhaba Özge Yağız ve Gökberk Demirci severler. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni görüntüleriyle başarılı oyuncularımız Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yine muhteşem ve göz alıcı görüntüler geldi. Harika fotoğraflar paylaşan çiftimiz Özge ve Gökberk Demirci'nin bu iddialı ve samimi görüntüleri her zamanki gibi sizler için kanalımda en son ve yepyeni paylaşımları ile Özge ve Gökberk Demirci'den iddialı ve samimi pozlar.